Arkadaşlar merhaba. Bugün downloading resources problemini çözeceğiz PUBG'de. Öncelikle göstereyim ki sizde de bu videoya girdiğinize göre büyük ihtimalle böyledir. Şimdi PUBG'ye basıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sol üst köşede bu hatanın şimdi çözümünü yapmaya çalışacağız. Öncelikle şeyi kapatalım. Uygulamamızı. Buradan arkadaşlar oyuna bastıktan sonra sizde de üstte şu geliyorsa kesinlikle şunu durdurmaya zorlayın, onu söyleyeyim, yoksa internetinizi serbest kullanamazsınız. Şimdi ilk yapmamız gereken şey, ben şuradan açmış olmam gerekiyor aynen. Bu problemi çözmemiz için ilk yapmamız gereken şey şu programı indirmek. ADM yazıp aratırsanız Play Store'da görürsünüz. İlk çıkan uygulama zaten en üstte çıkıyor. Şunu yükleyeceğiz. Bunu yükleyelim bir önce. Hızlıca yüklensin. Evet arkadaşlar, uygulama şimdi yüklendi. Açıyoruz uygulamayı. Şunlara izin verin. Uygulama ilk açıldığında böyle, bunu hemen sağ tarafa basarak kapatıyoruz. Şimdi şu artı kısmını açalım. Şimdi buraya yapıştıracağımız bağlantıyı bulmamız gerekiyor. Onun için Google Chrome'a girmemiz gerek. Şimdi oraya yapıştıracağımız bağlantıyı bulmamız gerekiyor. Bunun için arama kısmına PUBG Mobile yazıyoruz arkadaşlar. Aratıyoruz. Şöyle biraz aşağı indiğinizde en iyi sonuçlar. Gördüğünüz gibi siz de Chrome'dan aratırsanız daha rahat bulursunuz. Şuna basıyoruz. Şu an açıldı. Sağ üst köşede indir butonu var. Sayfa eğer İngilizce yüklenirse size download diye de görünebilir. İndirin. Üzerine tek basış yapmıyoruz. Basılı tutuyoruz. Bağlantı adresini kopyala. 3. sırada buna basıyoruz. Bende otomatikman uygulamaya yapıştırdı. Sizde bu olmazsa şey yapabilirsiniz. Geri bu uygulamayı açıp şu aşağıdaki artıya basıp aynı şekil üstteki bağlantı kısmına yapıştırırsanız alttaki otomatik zaten çıkar. Sadece bağlantı kısmına yapıştırın. Demin yaptıklarımdan sonra. Şimdi başlat.
İnme şu an başladı. Şu an iniyor. 594 megabayt. Buraları hızlandıracağım, hızlıca geçeceğim. Yükledikten sonra, bu yükleme bittikten sonra tekrar bakarız. Evet, yüklememiz tamamlandı. Tamamlananlara basıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi 594 megabaytlık dosya inmiş. Basıyoruz. Bakalım. Ayarlar diyoruz burada. Bu kaynağa izin ver. Geri. Şimdi yükleyebiliriz. Bu arada demin hızlı geçirdim ama lütfen orada yani bekleyin. Hani bir dakikadan fazla sürdü. Onu söyleyeyim. Bir anda basınca olmadı demin gelen şey. Şimdi yükleye basıyoruz. Şimdi bu hatayı herkes almayabilir. Eğer bu hatayı almıyorsanız yüklemeyi tamamlayıp oyuna girin. Oyun zaten açılacaktır. Ama bu hatayı alıyorsanız şimdi videonun devamını izleyin. Ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Dosyalarıma gireceğim. Yani ben de dosyalarım diye uygulama olduğu için oradan girebilirim. Sizde yoksa EA dosya yöneticisi yazıp Play Store'dan indirebilirsiniz. Şimdi dosyalarıma basıyorum. Buraya gördüğünüz gibi ben yazmıştım. Buraya nasıl ulaşacaksınız göstereyim. Şimdi ilk böyle bir sayfa çıkacak. Şu arama kısmına Tencent diye yazabilirsiniz. Arattığınız zaman şurada com.tencent.ig basıyoruz. Şu önceden indirmiş olduğum dosyayı görüyorsunuz aşağıda. Şu 473 dediği, yani oraya bakmayın da siz. 10 Mayıs diyor, yani demin uygulamadan indirdiğim kalacak. Diğerini silin. Şimdi bu silindi. Şimdi yeniden deneyelim. Evet diyoruz. Gördüğünüz gibi bu sefer oldu. Geçen sefer dediğim gibi birçok kişinin bunu yapmasına gerek yok ama bendeki gibi olursa, hani yüklenmezse başta dediğim şekilde devam edin.
Yani başta deneyin. Olmazsa devamını yaparsınız şu şekilde. Uygulamamız yüklendi. Şunu da söyleyeyim. Bayağı bir bekletti yani sonuna kadar bekleyin, o illa dolacaktır. Aç diyoruz. Bakalım bu sefer olacak mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi hata yok şu anda. Açılacak mı onu bekleyelim. Evet. Gördüğünüz gibi hata düzeldi. Şu an güncellemeleri kontrol ediyor. Arkadaşlar şu an sıkıntı yok yani bu açılacaktır. Sadece kaynak yüklemesi yapıyor. Kaynakları gözden geçiriyor. Dediğim gibi ilk önce indirme işlemini yaptıktan sonra şey yapın kesinlikle. Deneyin. Olmazsa dediğim gibi dosyalarım ya arşivde uygulamalar varsa oradan da yapabilirsiniz. Önceden yükleyip sildiğim öğeyi. Olmazsa EA dosya yöneticisi yazın. Uygulamayı yükleyin. Arama kısmından basarsanız Tencent yazın. Tencent. Oradan silersiniz. Sonra yüklersiniz. Bu şekilde oyuna girebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Aklınıza takılan başka bir soru olursa yorumlarda belirtin. Beğenerek destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go.